Portakal TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Blockwars Bridges oynuyoruz. Birinci olmak istiyorum. Bu oyun galiba yeni çıktı diye biliyorum Cubecraft'ta. Bu arada videolar facecam'le geliyor. Siz de bir like, bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdi oyun başlasın. 5 saniye kaldı. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle oklasak. Bir tane okum kaldı. Bence hiç mantıksız olur ya. Şimdi şöyle arkadaşlar yapalım. Koyamıyorum. Şimdi al al al. Öldüremiyorum ki. Öldür öldür öldür. Ya bana ne? Öldüremiyorum. Aa, ben öldürdüm. Nasıl olduysa. Şimdi bizim adam okluyor. Tamam. Tamam. Şimdi buradaki taktiğimiz, kaç canım kaldı ki? Dur şuradan bakayım. Tamam. Öldüm. Adamlar sayı almaya çalışıyor ama almıyor. Alacağız abi. Alacağız ya. Yapacak bir şey yok ki. Biz alacağız. Ya keşke bir kez Bridges oynuyordum ama video çekmiyordum. 18 kişi öldürdüm. 3 kez öldüm ya da 4 kez, hatırlamıyorum. Şimdi sayı atmaya çalışacağız. Sayı atmadan önce şöyle kanka taktik taktik taktik. Tamam. Adamlar gelemiyor. Koş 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 koş. Şimdi bizim bir tane sayı atmamız lazım. At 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 at. Attım. Sayı attım. Şimdi şöyle gidelim. Ya bu nedir ya? Bana ne bu? Ben düşmedim, ayağım kaydı. Bana ne? Ayağım kaydı arkadaşlar. Bu sayılmaz ki. Şimdi bu arada arkadan ses geliyorsa. Evet. Tamam. Adamı bir kez okladı. Öldürdüm. Şimdi. Adamlar ok. Nasıl ya? 3,5 canım vardı. Adamlar alıyor ya.
Adamı öldür. Aa, ben öldürmedim. Neyse. Şimdi bir tane sayı atmamız lazım. Adama bak. Tamam. Hop. Adamı öldürdüm. Ya bana ne ya? Neyse, biraz ciddi olma zamanı geldi. Şimdi bir tane okum var. Şunu da atamıyorum. Adamları alın, şunu öldüreyim. Öldüremiyorum. Yani bilgisayardan olamıyor zaten. Ben bilgisayardan girmiyorum. Neyse, bu konuya geçmeyelim. Şimdi tamam. Adamı attım. Şimdi adamı şuradan, adam değil de şimdi biz sayı atacağız. Atabiliyor muyuz ki? Atamıyorum ki ben. Hayır, hayır. Ya sayı atamadım ya. Birisi yapsın. Ya ne? Tamam, şimdi biraz yani bunu oynamak biraz da şey gerektiriyor ya, parkurculuk yetenekleri. Onun için ben en yakın zamanda parkur haritası buldum, onu çekeceğim. Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor. Adamı öldürüyorum, o da beni öldürüyor. Yani ikimizi de aşağı atıyoruz. Şimdi şuradan. Şuradan hop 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 hop. Ya ama olmuyor ki böyle. Yani hiç olmuyor bu. Yani bence bu yani bilmiyorum. Ya biz kötüyüz ya onlar şey olarak arkadaşlar. Biz oynayamıyoruz, onlar oynayabiliyor. Umarım biz mavi olduk. Aynı tur değil ama başlasın geliyor. Arkadaşlar başlattım. Şimdi ya niye ayağım ya hız veriyorlar. Tabii düşerim yani. Biraz mantıksız yani. Bu arada lütfen bir abone olmayı unutmayın. Sizden 10 like istiyorum. Atarsınız yani atarsınız. Önceki video 10 like geldi galiba. Şimdi sayı atacağız. Sayı at, sayı at, sayı at, sayı at, sayı at, sayı at, sayı at.
Hayır, yarım, yarım kalp arkadaşlar. Olmuyor bu. Şimdi şunun bunların ağzının burnunu kırma zamanı geldi. Şimdi şöyle şunu atmadım. Atamadım. Adam düştü. Şimdi. Hayır. Adam şuradan geliyor. Şimdi adama vuramıyorum ama nasıl vuracağım? Bu arada şu şöyle alayım. Tamam. Normalde bu taraf karanlık. Onun için ışık kullanıyorum. Okum yok. Sayı atamıyoruz. Aa, biz sayı attık zaten 2. Dur şurada şöyle gözüksün. Aa, sayı attık biz zaten. Biraz daha atalım. Biraz daha atalım. Şimdi hız verdi. Tam da zamanı. Tamam. Şimdi attık. 3 olduk. Adamlar yolu kapattı. Siz onları halledin. Ben şuraya geçiyorum. Şimdi buraya geçtik. Bu arada şöyle bir trollemek yok mu bunları ya? Şey olarak mesela arkadaşımı çağırırım. Kıyafetleri değiştirir. Ha, çok komik olur ya. Böylece şey olur. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi taktik taktik taktik. Yolu kapat, yolu kapat. Tamam şimdi. Onlar 3 oldu. Biz de 3 olduk. Olamaz böyle bir şey. Hadi bakayım 4. Umarım biz kazanırız. Yani bu video boşuna çekmiş olmayayım. Tamam. Tamam. Hız verdiler. Hop. Hop. Tamam, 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 tamam. Şimdi, şimdi, şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar. 5 olduk ve 6'yız. Evet arkadaşlar, 6 olduk. Şimdi geldik. Bence aha anda. Yakalandın, yakalandın, yakalandın. Ah, yokmuş bir şey. Tamam. Bir aşağıdan biri geliyor sandım. Adamlar 3. Biz de sayı attık. 4. Bir sayı daha atayım. 7 olsun. 7, 7, 7. Şimdi şunu şöyle attık mı 7 olduk. Şimdi biraz fazla odaklandım. Şimdi 8 olacağız. 8 olalım. Ya. Shift'e niye basmadım ki? Şimdi 7 olduk. İki sayı daha atarlarsa işimiz bitti. Süre de bitmiş oluyor. Ani ölüm olur. O da yani bittik.
Şimdi yol atın, yol atın, yol atın. Adam öldürecek, adam öldürecek. Şimdi o sayı atacak, 9 olacak. Bir de sayı atacağız, 10 olacağız. Şimdi şöyle biraz odaklandım. Şimdi geldik sizi yok etmeye şimdi. Şuradan adamlar yol yapmışlar. Öyle bir şey yapmayacağım. Ben buradan çıkacağım. 12 olacağız. Tabii bir kazanmak, bir kazanmamak da her zaman var. Bu arada galiba kazanıyoruz. Galiba kazanıyoruz. Galiba kazanıyoruz. Arkadaşlar kazandığımız o. Niye kapattılar ki adamlar? He tamam, ben anladım. 15 olduk. Ya artık kazandık işte ya. Buna uğraşmasınlar. Artık sayı atsınlar. Gerekmiyor. Şimdi şöyle tamam. Hop. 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 Atamadım. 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 Bir saniye kaldı arkadaşlar. Kazandık oyunu ve de çok teşekkür ediyorum. Ah, kime teşekkür ediyorum ki? Şimdi şuna bak şuraya, evet. Arkadaşlar video sonunda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olup yanında çıkan çana basıp tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Diğer videoyla çekerim en yakın zamanda. Bu arada videomuz bu kadardı. Hoşça kalın veya bay bay.